Merhaba arkadaşlar. Dünyanın en bedbaht ülkeleri açıklandı. Misery Index. Biliyorsunuz bu her sene yayınlanıyor. World Misery Index. Ve bu sene Türkiye ilk defa bir rekor kırarak e, dünyadaki iki yüz küsür ülke arasında en bedbaht olan, en mutsuz olan on ülke arasına girmeyi başardık arkadaşlar. Yani dünyada bir Ukrayna var, savaşın, e, savaşın ortasındalar. İşte bir Afrika ülkeleri falan var böyle en kötüleri. Ee, bir Mısır falan var, iflas etmiş ülkeler var. Venezuela var. Bir de biz varız, Türkiye var. Yani nereden nereye? Biz Avrupa Birliği'ne bilmem nereleri hayal ederken Türkiye yüzyılı. Alın Türkiye yüzyılını arkadaşlar. Ee, dünyanın en bedbaht, en mutsuz indeksinde ilk ona girdi. Bu Türkiye tarihinde görülmemiş bir şey yani. Bu kadar böyle mutsuzluğun bu kadar zirve yaptığı başka bir dönem yok arkadaşlar. Ben bunu zaten genç arkadaşlarımdan görüyorum. TikTok'ta sürekli konuşuyorum. Genç neslin nabzını tutuyorum. Oradaki arkadaşlarla konuşuyorum. İns- gençlerde özellikle inanılmaz bir mutsuzluk var. Ülke nereye gidiyor? Halimiz ne olacak? E, yurt dışına nasıl çıkabiliriz? İşte bana hemen her gün mesaj geliyor. Nasıl yardımcı olabilirsiniz? Yurt dışına çıkış yolları falan diye. Bu konularda da video yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde bu seriye de başlayacağım. Yani yurt dışına nasıl çıkılır, ne yapılır, ne edilir, bu konularda da içerik üreteceğim. Ama şu, e, şu anda ben e, bu ülkedeki genç arkadaşlarıma ve de böyle bu so- seçim sonuçlarından sonra mutsuzluğu tavan yapmış kim varsa arkadaşlar, hepinize bir e, kısa bir egzersiz yapmak, yaptırmak istiyorum. E, hep beraber yapalım gelin. Bu seçim sonuçlarını, politikayı, e, liderleri falan hepsini bir kenara bırakın. Ne yaparlarsa yapsınlar. E, gerçekten artık yani hiç onları düşünmeyin. Kendinizi düşünün arkadaşlar. Sizden tavsiye, ricam var. Önümüzdeki bir iki dakika boyunca bak unutun hepsini, her şeyi unutun. Ee, ve derin nefes alıp kendimize bakacağız. Bakın önümüzdeki iki dakika içerisinde. Derin nefes al. Benimle tekrarlayın bunu arkadaşlar. Derin nefes al ver. Alabileceğiniz en derin nefes alın. Kendinize masaj yapın arkadaşlar. Bir yandan nefes alın. Kendinizi sevin ya. Hayat kısa. Ömürler kısa. Ee, böyle kafaya takmaya değmez. Gerçekten değmez. Aman ne halleri varsa görsünler. Kendinize masaj yapın. Şöyle güzelce omzunuza çok güzel masaj yapın. Derin nefes alıp vermeye devam arkadaşlar. Ee, bu ülkede yaşayan vatandaş bir senede beş yıl yaşlanıyor. Boş verin ya. Kendinize bakın. Ya size mi kaldı vatan, millet, Sakarya? Boş verin. Kendinizi kurtarmaya bakın arkadaşlar. Ee, saçınıza, başınıza böyle güzel bir masaj. Güzelce bastır.
Çok güzel kafanıza masaj, derin nefes almaya devam et arkadaşım, devam et. Kendine bakacaksın ya, altın kural bu. Kendine faydan olmazsa kimseye faydan olmaz, vatana millete de faydan olmaz. Devam. Güzelce bir kafa masajı. Kendini sev ya. Önce kendini sev. Kendine bir saygın olsun. Boş ver. Güzelce arkadaşlar yüzünüzü sevin. Derin nefes alın. Çok güzel bir masaj yapın kendinize. Omuzlarınıza. Derin nefes al ver. Kollarınıza masaj. Derin nefes al ver. Şöyle bir şimdi ge- gereceksiniz. Bütün organları bir gerin şöyle. Bütün ayağa da kalkabilirsiniz bunun için. Bütün kaslarınızı bir sonuna kadar ger- gerin. Nefesinizi tutun. Ah, gevşetin şimdi. Bütün o gerginlik gidiyor. Gevşetin. Güzel bir gerinin. Ah, derin nefes almayı vermeye devam edin arkadaşlar. Devam. Şimdi gözlerinizi kapatın. Böyle hayalinizde güzel bir yer canlandırın. Deniz kenarı olabilir, orman olabilir, kuşlar güzel sesler çıkarıyorlar. Ee, böyle okyanus kenarındasınız belki ya da böyle bir e, ormanın ortasındasınız. Huzur var. Bütün dertleriniz akıp gitmiş toprağa, ayaklarınız toprağa basıyor. Bütün her şey toprağa gitmiş. Gevşeyin. Derin nefes almaya devam. Huzur dolusunuz şu anda. Arkadaşlar üç günlük dünya, üç günlük, beş günlük dünya yani. Bakın bunu, bu egzersizi ne zaman her şey böyle fazla stresli geldiyse bu egzersizi yapın. Bakın iki dakikamız aldı. iki dakikada şu egzersizi bir yapın. Her zaman böyle derin nefes alıp vererek bu şekilde e, kendinizi ülkenin gündeminden ayrı tutun. Kendinize bir dünya inşa edin. Ben deyin ki haber okumayacağım artık. Stresten uzak duracağım. Bana ne C H P'den, bana ne AK Parti'den, bana ne şundan, bana ne bundan. Ne yaparlarsa yapsınlar ya. Ne yaparlarsa yapsınlar. Memleket batıyormuş. Bırak ya, batarsa batsın. Bana ne yani? Hakikaten artık böyle düşmemiz lazım. Ay ben kendi ruh sağlığımı, mental sağlığımı koruyayım önce ya. Yani e, böyle güzelce kendinize masaj yapın arkadaşlar. Bakın bunu ciddiye alın hakikaten. Derin nefes alın verin. Bunu yapabilmek bile bakın çok büyük bir beceri ya. Çoğu zaman biz derin nefes alıp vermeyi beceremiyoruz. Başaramıyoruz yani. Derin nefes al ver ya.
Hayal et, hayal kur. Defterini al. Bak ben defterime az önce şunları yaptım. Çok stresliydim. Ay o kadar iyi geldi ki bana. Derin nefes alıp verdim. Böyle sevdiğiniz bir şey yapın. Çay demleyin. İşte bir kahve yapın. Çok güzel bir tatlı hazırlayın kendinize. Ne, neyi seviyorsanız hobileriniz olsun. Enstrüman çalın, müzik dinleyin. Sevdiğiniz dizi varsa dizi izleyin. Kendinize bakın, sağlığınıza bakın. Spor yapın. İşte nehir kenarında, kenarında yürüyüş yapın. Ee, sev, ailenizle zaman geçirin. Böyle hayata bir dört elle sarılalım ya. Böyle bir <sighs> ben sakinim, sakin kalacağım. Kendimi mutlu edecek, ailemi mutlu edecek, etrafımdakileri mutlu edecek işler yapacağım artık. Ve ruh sağlığımı, mental sağlığımı koruyacağım. Benim e, şeyimi, hayatımı, kaderimi ülkenin kaderinden ayıracağım. Kendime küçük mutluluk dünyaları kuracağım. Derin nefes alıp vererek, kendimi severek, kendime saygı duyarak yapacağım bunları. Derin nefes, bu, bu egzersizleri yapın arkadaşlar her gün. Defterinizde yeni fikirler üretin, girişimci olun, sanat insanı olun, rönesans insanı olun, dolarla para kazanın. Bakın dolarla para kazanmayı öğrenin. Bunlarla ilgili videolar da var burada. İnternette de çok var. Ee, ufak ufak başlayın. Kendi kaderinizi bu şekilde ülkenin kaderinden ayırın arkadaşlar. Girişimci olun. Ee, ve öğrenin. Sevdiğiniz alanlarda öğrenmeye, eser bırakmaya devam edin. Her şey çok güzel olacak ya. Boş verin şeyi artık ülke ne olacakmışmış. Geçtik onları yani. Kendini kurtar sen, boş ver. Ülke yani ne, ne olursa olsun artık bu saatten sonra geçmiş olsun yani. Sen kendini kurtarmaya bak arkadaşım. Kendi mental sağlığını. Bak şu kafa masajı, derin nefes alma, kendine, omzuna, işte saçlarına bak çok güzel böyle masaj yapabiliyor musun? Haber takibini bırakabiliyor musun? Bırak şu Ekşi Sözlüğü, şu YouTube'daki haberleri, e, televizyon kanallarını bırak hepsini, kapat. Twitter'ı falan kapat hepsini. Kendi kafa sağlığına, mental sağlığına odaklan. Sanatla, bilimle, rönesansla uğraş. Kendi deneylerini yap, defterini aç. Güzel e, ne hobilerin varsa hobilerinin peşinden git. Arkadaşım böyle hayat budur ya. Ya hakikaten çok kısa bir hayatımız var. Onu da böyle zehir etmeyelim ya. Boş verin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bak ne zaman canınız çok sıkıldı, derin nefes al ver. Kendine güzel bir e, masaj yap. E, derin nefes al ver. Hayal kur. Defterine yaz çiz. Böyle kendimize mutluluk dünyaları kuralım ya. Bu çok önemli arkadaşlar. Bakın önce biz mutlu, sağlıklı, sakin olacağız ki Sonra hepsi gelecek yani. Önce o kafa rahatı, kafa huzuru. Artık stres yapmayı bırakın yani. Memleket falan bırak memleketi. Kendini kurtar arkadaşım. Kendini kurtar. Huzurlu, sakin, güzelce hadi başla yani. Bak adım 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 her gün ufak deneyler yaparak bak yemin ediyorum sana hayatının kalitesi on katı artacak. Ben kendimden biliyorum ya. Dert etmiyorum valla, artık dert etmeyelim yani. Bak sekiz yüz ellinci yazıma yaklaşıyorum. sekiz yüz elli yazı yazdım pandemiden bu yana. Pandemi ki ne kadar stres altındaydık yani. Bütün o stresinizi, birikiminizi eser bırakmaya yönelin arkadaşlar. Derin nefes alın, verin. Kendinize iyi bakın. Bol yeşil yiyin, sebze yiyin, sağlıklı beslenin, doğada zaman geçirin, ailenizle zaman geçirin. Kapatın şu sosyal medyayı falan. Bir, bir özünüze dönün. Ee, yoga, meditasyon, dua etmek, namaz kılmak neyse artık yani size iyi gelen şeyler, onları yapın arkadaşlar. Bak bu çok önemli yani. Ve kendinize şu derin nefes alma e, egzersizlerini her gün iki dakika mutlaka yapın. Bakın hayat kaliteniz yemin ediyorum çok daha artacak yani. E, bunları yapın. E, çok daha iyi bir yerde olacaksınız arkadaşlar. Bak söz veriyorum size. Bunları uygulayın bir hayatınıza. Hoşça kalın.